Abi nedir burada, ne yapıyorsunuz, bize anlatır mısınız?
Ee, bu e, su çalkı. Bunda bıçaklarımızı biliriz. Baltalarımızı yani ufak hani nacaktırız. Biz de bu memleket şeyi dili.
Evet, evet.
Onları bilebiliriz. Aynı zamanda işte komşuların da işine yarıyor. Çıktığı yerde bunun e, komşu köyümüz var altta Kirezalan köyü. Oranın Ucar mahallesi var. Bu e, taş oradan çıkıyor.
Yani bu her taşla e, bileme yapılmaz değil mi?
Yok.
Bu özel alacak.
Hayır, yapılmaz. Bir de Ardanuç'ta var.
Ardanuç'ta.
Ha, bir de Ardanuç'ta var. Aynı böyle bileme taşı.
Evet. Bu tabii uzun yıllar gidiyor bir tane çıkardığınız zaman.
Tabii tabii tabii. Bursa'ya da götürmüşüm aynen. Ben Bursa'da oturuyorum.
Öyle mi? Öyle mi? Ha.
Ha, Mudanya'da oturuyorum. Mudanya Güzeller Mahallesi'nde oturuyoruz biz.
Hı. Evet.
Oraya da götürmüşüm aynısını.
Orada da yine e, uğraşıyorsunuz hocam bağ, bahçe, tarımsal işlerle falan.
Tabii tabii tabii. Orada hani kurbanlarda falan genelde bıçakları çıkarırım meydana. Komşulara herkes bıçaklarını bilir.
Hmm, anladım abi. Bize göstereceksiniz herhalde nasıl bileme yaptığınızı. Evet.
Tamam, şimdi e, o bileme yaptığı şeyi göstereceğiz.
Su da geldi güğümle. Önce altına su koydunuz herhalde.
He. Önce e, kurun diyor bunu yani.
Evet, kürünü.
Türk Türkçesi.
Ha, evet, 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 evet.
Kaba değil, kurun yani.
Artvinliler bilir abi kürünü.
He, kurun.
<laughs> Evet.
He.
Evet.
Buradan hacı şeyimiz baltamızı biliyoruz yani böyle. Böyle birisi çeviriyor.
Evet.
He.
Bunu kaldırmam
Bu e, tuttuğu eli de yani o kolu da onu da e, benim amcam demircidir. Hani biz demirciyiz aslında, bizim sülalemiz sıcak demirci.
Oo. Evet abi. Ya biliyorsunuz abi işte.
Amcam yapmıştır.
Evet. Bükmüş onu bir şey ama o bayağı sert bir demir, öyle basit bir demire benzemiyor.
E, inşaat demiri.
İnşaat demiri.
Evet, inşaat, bildiğin inşaat demiri.
Tamam abi.
He. Şu köşe bine var ya şuradaki.
Evet.
Orada mesela o köşe, o evin altı dükkandır. Demirci dükkanı.
Ha, demirci dükkanı.
Amcam şimdi o da Bursa'dadır.
Eski, çok eski.
Aynı mahalledeyiz de hastadır, yatıyor.
Evet. Evet. Ama güzel yani buradaki bildiğiniz bu işleri oraya götürüp orada da aynı şekilde devam ettirmeniz.
Yedi senedir hasta yani. Tabii tabii. Annemin şeyi vardı mesela.
Gelenek, görenek.
Kucu taraftır o biz. Kilim hani cecim, cecimdir o da bizim dinimizde.
Evet, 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 evet. Evet, evet abi.
Onları <laughs> dokuma için oraya götürmüştüm. Orada e, astım. Şimdi benim e, benim kız bu Kadir'in ortancı oğlumdur bu.
Evet.
E, Kadir'in işte bunun altı olan kızım <laughs> götür, götürdü, ben saklayacağım dedi. Babaanneden ötürü.
Evet.
Sakla dedim ben de onda.
Ama az önce şey gördüm ben yukarıdan gelirken e, kumun üzerine o kıl cecimini örtmüşlerdi. Yazık olmuş ona.
Ha o şey e, bizim akrabadır o da ev yapıyor şurada.
Evet.
Hani oradaki inşaat var ya.
Kum, kum ıslanmasın diye yapmış ama kum valla bence değersiz o cecime
He. Ya boş yani
Cecim
göre.
o, o
daha değerli.
<laughs> Cecim daha değerli.
yaygılara yaygılara yazık gerçekten.
Evet.
Yani kumun altını onu açmasına bence mantıksız.
Günaydın abi, iyi sabahlar.
Evet, yazık olmuş. O bilme, bilmediği için, bilmediği için.
Yazık tabii. Kılcacı bir de. O şeyden yapılıyor biliyor musun?
<laughs> Tabii keçi kılı yani çok
Keçi kılını. He.
Çok
O çok
özel oluyor.
emek isteyen bir iş ya.
değerli o. O çok değerli.
Aynen aynen. Umarım oradan kaldırır. Yazık etmiş orada.
İn yok ya işte o açmış, o kafaya koymuş, oraya açmış.
<laughs>
Bak şimdi küründen suyunu kendiliğinden alıyor bak şu an.
Ee, yeni geldi abi. Bir ay on beş yirmi gün oluyor.
Değil mi?
Evet.
Su kendi kendine çeviriyor şu an.
İnşaata doldu. İşte suyuna dolduruyoruz. Bitene kadar Hani biraz kaçırıyor ama o az kullandıktan sonra, biraz çevirdikten sonra o bunun şeyi var ya, çamur yani mil.
Evet. Evet, evet.
O delikleri kapatıyor hemen.
Kapatıyor ha.
Hemen kapatıyor.
Bunun şimdi özelliği aslında normalde elektronik olarak bunu daha hızlı yapabilirsiniz ama bitiriyor, metali hızlı bitiriyor değil mi?
Ee, oluyor. Oluyor, oluyor. Ee, Bursa'da mesela motorlu yapanlar var. Bizim köylülerde.
Ama çok hızlı bitirir metali o.
De yavaş dönüyor.
Aynen.
Benim oğlan büyük elektrikçidir abisi.
Hı hı. Hı hı.
O dedi o bir tane dinamo takım, ona motor takım elektrikli olsun dedim tak.
Evet. Ha, o da olabilir tabii.
He, o, tabii o zaman adama gerek yok hani. <laughs> İstediğin zaman tak fişi,
Ağır dönmesi daha iyi tabii ki yani. Hızlı dönerse
tak fişi bitir işi istediğin zaman.
Evet, evet, evet. Yani ben tabii çocukluğumdan bilirim bunu.
Heh.
Biz de köyde bunu yapardık.
Sizin memleket?
Ben Şavşat doğumluyum ama Artvin merkeze bağlı köyümüz şimdi.
Ha, tamam. Merkezde oturuyor.
Evet, babam ormana giderken böyle baltasını bilerdi ve ben her sabah bu sporu yapardım sizin gibi.
O zaman şey e, Ardanuç'un klacet var ya, klacet.
<laughs> Evet, evet.
Orada da çıkıyor işte bu taş.
Evet, doğru. Zaten aynı kültür.
He.
Yani burada birçok şey oraya benziyor.
Tabii tabii.
Onu fark ettim.
Ya zaten şi, şivelerimiz şivelerimiz e, genelde bak Şavşat, Ardanuç, Yusufeli şivesi tabii tabii şivesi birbirine benziyor.
Şiveniz de aynı. Ardanuç ama Yusufeli'nin bu, bu köyü daha çok yakın. Ben onu fark ettim. Benziyor, evet, evet.
Benziyor. Ama hoparlörlerle yok.
Benzemiyor. Onlar Laz tabii.
Onlar Laz, hemşin.
Evet. Evet, bilendi mi abi? Ne durumda şu an?
Bak, bak, bakayım.
Şu anda e, ha, burası bayağı bilenmiş yani. Bak elimi elimi tutuyor yani, bak şöyle elimi sürüyor ama elimi böyle ısırırsa bilenmiş demektir.
Evet. Ee, evet. Bilemiyorum. Evet, ha bilenmiş demek.
Evet.
Sakal keser gibi olacak abi.
He, ısırmasa demek ki biraz daha istiyor bilemeyi.
<laughs> Tamam abi.
He, özelliği bu yani bunun.
Evet, biz nostaljik bir şey göstermiş olalım istedik. Çok teşekkür ederiz bizlere bunu gösterdiğiniz için.
Ee, biz de sizin için yaptığınız çekim için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Elinize kolunuza sağlık. İyi ki varsınız.
Sağ olun. İyi ki hepimiz varız. İyi ki sizler varsınız.
Hani iyi ki hepimiz varız.
Bakın bunları yaşatıyorsunuz. Biz de gösteriyoruz.
Tabii tabii. E, sizler de varsınız ki bugün mutlu günleri beraber yaşıyoruz.
Çok sağ olun. Evet. Bu festivalle alakalı üç yılda bir yapıyor musunuz herhalde şenliklerinizi?
Evet, üç yılda bir. Üç yılda bir de şeyde iki bin on yedide yapmıştık. Araya şey girdi ya, pandemi.
Pandemi.
Pandemi falan. Oo.
Pandemiden dolayı e, bir, bir dönem erteledik.
Evet. Evet. altı yıl oldu bu defa.
Erteledik şimdi. Tabii tabii.
Oo, bayağı.
Normalde üç yılda bir yapılıyor. Evet.
Adı, adı da güzel ama özlem gideriyorsunuz. Geliyorsunuz böyle memlekete.
Evet, evet. Festival, Odar.
Oralar Özlem Festivali.
Odar Özlem Şenlikleri.
Şenlik. Evet. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Evet. Bizim buranın
Kolay gelsin.
İyi günler.
yani
Kolay gelsin.
Tamam.
doğasıyla, yani buranın sularına doyamazsın.
Evet, sular da çok güzel.
He.
Zaten en yüksek rakımda siz varsınız abi burada.
O şeye götürdüler mi sizi? Pongandere'de bilmem ormanın içinde.
E, ben gitmedim ama arkadaşlarım gitti çekim için. Evet, gittiler dün.
Buz gibi su.
Evet evet, güzel.
Arkadaş, bir bardak içemezsin ya.
Uyku da güzeldi. altıda kalktık, uyandık ve uykumuzu almış vaziyet.
Burada yatamazsın.
<laughs>
Beşte uyanıyorum ya, beşte.
Oh ne güzel.
Bursa'da da saat sekiz buçuk dokuz oluyor, hanım zorla kaldırıyor, kalk ilaç saatin geliydi.
Evet, aynen öyle. Nemli nemli bölgeler öyle. Çok teşekkür ederim.
Evet, nemli bölge.
Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kahvaltı yaptınız mı bu arada?
Sağ olun abi, yaparız birazdan. <laughs> Eyvallah.
He?
Yaparız, sağ olun.